Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın bende uyandırdığı hisler büyük bir milliyetçilik duygusu. Selçuk abiyi gördükçe, Bayraktar'ı gördükçe oluşan heves, hırs, azim, onların hayat hikayelerini, başarma hikayelerini dinledikçe kendime gelen özgüvenim. Bunlar ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın Türkiye'yi geliştirmek istemesi, bizlere bir şeyler katmak istemesi, açıkçası benim Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'na katılma isteklerimden biridir. Neden burs programına başvurduğuma gelirsek, ben de Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın bir bursiyeri olmak isterim ve alacağım burs ve yardım sayesinde ileride Milli Teknoloji Hamlesini geliştirmek için daha etkin rol oynamak istediğimi, bana da kolaylık olmasını istediğimi, akademik hayatta gerek sosyal yaşantımda bana destek olmasını istediğim için başvurdum.